Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Abi beyefendi.
Oh, ne güzel.
Aa!
<laughs> Bir erkek.
<laughs> Hep biz burada kız kıza dertleşiyoruz da şaşırttınız bizi.
Hayırlı günler diliyorum.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Ben baktım da hep erkekler suçlanıyor.
Ah, bize kız.
Onun için bir katılayım dedim.
<laughs> O zaman bir patlayın bakalım ne olacak.
İyi.
Ay olur mu? Niye erkekleri suçlayalım? Ama şimdi haksız mıyız yani? İnsan karısının en yakın arkadaşıyla karısını aldatır mı ya?
Ama öyle bir şey zaten kesinlikle o gibi şeylere zaten ben karşıyım.
Helal olsun size.
Bravo.
Aldatmaya karşıyım.
Aldatmaya karşısınız.
Ben aldatmaya karşıyım.
Evli misiniz?
Ben 42 yıllık evliyim. 5 tane çocuğum var.
Maşallah.
Maşallah.
Eşiniz yanınızda mı şu anda?
Hayır, eşim maalesef Ağustos'un 5'inde oğullarımın sözüne bakarak çekti gitti. Oğullarım bana düşmanlar. Benimle küstü ve kızlarımla da küstüler.
Neden küstü?
Kızlarımla da konuşmuyorlar. Ve 3 ay sonra da kalktı bana bir boşanma davası açtı.
Durup dururken.
Durup dururken. Ve ben ömür hayatımda,
Durup dururken yapmamıştır. Bir şey olmuştur ama bir olay vardır mutlaka.
şimdi olay şu. Çocuklar mal istediler oğlanlar. Ben buna karşı gelince oğlanlar annelerinin yanına çektiler. Annelerinin malını alıp alacaklar, bir güzel kullanacaklar. Olay bu. Ben bu 42 yıl içerisinde en ufak bir aldatmam, ondan sonra evime bakmamam, ne bileyim, çocuklarım için kendimi bu 42 yıl içerisinde çocuklarım için kendimi feda ettim.
Parayla ilgili.
Peki karınızın, mesela karınız evden gitme sebebini size ne olarak anlattı?
Buradan giderken küçük oğlumun sınavı için Konya'ya gittiler. Sınava girecekler. Sınavı kazanacaklar, gelecekler. Orada bir takım problemleri olmuş, bilmem ne olmuş. Beni çağırdılar. Ben de dedim ki benim oraya gelmem yani şey değil. Bu problemi kızımla konuşun. O şekilde halledin. Ondan sonra ben kızımla konuştum. Ondan sonra işi daha şeye götürdüler. İş bu reddeye geldi.
Yani ama ailenizin sizi yanlarında görmek istedikleri zamanda bir koca ve bir baba olarak onların yanlarında değildiniz, öyle mi?
Hayır, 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 hayır. Şöyle, yani yanlarında değildim. Bir kızımın evlenme işi vardı.
Tamam.
Ben dedim ki gidin kızımla görüşün. Eğer okey diyorsa bu evlenme işini ben de geleyim usulüne göre hallederim.
Evet.
Fakat bunlar işi de daha değişik şeylere çektiler. Ondan sonra oğlum, küçük oğlumun Kız isteme işi olmuş. Tanışmışlar, tanışmaya gitmişler, bilmem ne yapmışlar. Ondan sonra beni aradılar. Dediler baba işte biz tanıştık. Beni tanışmaya götürmediler. Kabul etmediler. Biz tanıştık. Fakat isteyeceğiz. Sen olmazsan olmaz. Tabii ki olmaz. Olmaz oğlum dedim. Ben geleceğim dedim. Ondan sonra bir gün sonra baktılar ki ben gerçekten gideceğim. Kalktılar ben önce uzaklaştırdılar. Uzaklaştırmam olmama rağmen kalktılar bana mesaj yazdılar. Bilmem ne yaptılar, şu yaptılar, bu yaptılar. Ondan sonra dediler istemi iptal. O halen de iptal oldu ve ondan sonra beni engellediler tamamıyla. Her şeyden engellediler. Ve ben eşimi inan bir çanta nasıl taşınır?
Konu bu yani.
Ben çanta gibi her tarafa taşıdım. Her yere götürdüm. Tatiline götürdüm. Yazlıklar aldım. Ve artı bu kadar çalıştım, çabaladım. Edindiğim malların %70, %80'ini kendisinin adına yaptım. Ki yarınki günde çocuklarına muhtaç olmasın. Ben ölürsem hiç değilse kendi, kendi başına kiralarını alır oturur diye.
Peki eşinizle yüzleştiniz mi? Ya ben sana bu kadar iyi bir kocayım. Elini soğuk sudan sıcak suya sokturmadım. Her şeyde yanındaydım. Beni niye terk ettin diye sordunuz mu kendisine?
Ben defalarca sormak istedim fakat nedense benimle görüşmedi. Daha pazartesi günü kendisine bir mektup yazdım, damadımla gönderdim. Mektubu kabullenmemiş, kabul etmemiş.
Ne yazmıştınız mektuba?
Vallahi mektuba kendisini sevdiğimi, bu nasıl anlatayım? Yani kendisini sevdiğimi, bu yaptığımız şeylerin yanlış olduğunu, güzel güzel bir hayatımız olduğunu, çocuğumuzu evlendirdikten sonra tek başımıza kalacağımızı, bizim müşterek çocuklarımız, torunlarımız olduğunu, bu şeyler. Yani güzel güzel şeyler.
Peki karınız mektubu okumamış.
Okumamış mektup.
Ola ki programı izliyordur düşüncesiyle söylüyorum.
Hatta evet.
Buradan eşinize seslenmek ister misiniz?
Tabii canım.
Buyurun. Söyleyin, belki hani bilmiyoruz, olabilir ya, izliyordur programı. Kendini mutlaka biliyordur o. Ne söylemek isterdiniz eşinize?
Vallahi ne söylemek isterdim? Bak
Tabii tıpkı eşiniz karşınızdaymış gibi konuşun.
ben
Belki onun vicdanına, sesinizle vicdanına dokunabilirsiniz.
şimdi gece bu aklıma geldi. Şunu yazdım. Çok sevmiştim onu. O beni hiç sevmemiş. Gitti sonra arkamdan bile bakmadan. Çekip gitti. Sever sanmıştım. Seviyor sanmıştım. Kalır sanmıştım. Bir ömür yanı başımda yaşlanır sanmıştım. Anlayamamışım. O beni hiç sevmemiş, hiç sevmemiş. Eyvallah.
Diye bir şey aklıma geldi. Bunu böyle yazdım.
Şiir yazmışsınız.
Fakat ben kendisini telefonumda Gülüm Varlığım diye yazmışım.
Ne yazdınız telefonda?
Öyle kaydetmişim.
Ne diye kaydettiniz?
Gülüm Varlığım.
Gülüm Varlığım.
Vay be, böyle bir adam bulamadık Gülüm Varlığım diye.
Evet. Evet.
<laughs> Aa, o sizi ne diye kaydetmiş?
O da beni yaşam sebebim diye kaydetmişti.
Aa, o da çok güzel ama. Yaşam sebebim.
Evet. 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 O da o şekilde kaydetmişti.
Ne oldu sizin aşkınıza böyle yani?
Vallahi işte oğlanlar aşkımızın içerisine girdi. İşin içerisine maddiyat girdi.
Ama maddiyat girdi dediğiniz zaten bütün malınızı, mülkünüzü karınızın üzerine yapmışsınız. Nasıl bir Bence bu işte başka bir iş olmalı.
Tamam.
Değil mi Esra?
Şimdi o oğlanlar anlatamadım.
Yani
Oğlanlar hanımın elindeki babasından kalan mallar da var. Onları alıp annelerini ve kız kardeşlerini çırak çıkarlar. Gaye o.
şimdi zaten ben şimdi şuna da çok hani karşı olduğumu da söylemek istedim. Çocuklarımız var ama şimdi hepimizin. Anne baba hayattayken bu kadar annenin babanın varlığını istemek de ne demek oluyor? Yani mesela bana bu çok saçma geliyor. Yani daha anne baba hayatta, evet yani bir şey yok, ay malını ver şeyini ver.
Değil mi? Daha bir ölmedik ki, hayattayız yani.
Biz kendimiz kurduk, sen de git kendin yap birazcık. Yani bunu da çok çocuklara vermemek lazım. Eşiniz olsaydı onu söylerdim. Bu bir iyilik olmuyor. Çünkü sizin çok rahatlıkla verdiğiniz şey çocuğa, çocuk onu çok rahatlıkla kullanabiliyor. O yüzden çocuklara da ne kadar durumumuz olursa olsun birazcık kendilerinin bir şey elde etmesini, çabalamasını öğretmemiz lazım.
Ama burada beyefendiyi bir insan telefonda yaşam sebebim, gülüm varlığım diye kaydedip de bir adamı terk ediyorsa burada başka ve çok çok ciddi bir sebep olması lazım.
Başka bir sebep vardır. Yani şöyle bir şey, belki biz bazen çok iyi davrandığımızı düşünebiliriz ama birikim gerektiren başka şeyler de arkadan yaşanmış olabilir. Sizin çok görmediğiniz, ben ona işte paramı harcıyordum, işte hiç aldatmadım, çok iyi davranıyordum dediğiniz şeylerin altında bir fikir uyuşmazlığı ya da sizin bazı davranış kalıplarınıza eşiniz kafasını takmış olabilir.
Bahsettiğin yatırım yapan erkek modeli.
Evet, bak nasıl onu özlüyor. Şimdi <laughs> yani yatırım yapan erkek zaten bak neyi söylüyor, ben ona yazlıklar aldım, tatillere götürdüm, her şeyi yaptım, beni terk etti, gülüm bir tanem diyor.
Vay be.
Yani zaten ben size birçok hani keşke gelen danışanlarımdan örnek verebilsem. Yatırım yapan adam o kadını asla unutamıyor. Bunu her zaman söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Birçok, yani bunun aksini neredeyse ben hiç görmedim. Gerçekten onu söylemek lazım. Mutlaka eşinizin kırıldığı başka noktalar vardır. Ve onlar birikim yapmıştır. Sizin belki bazı konularda sert katı tavırlarınız vardır. Sonuçta bir erkek eril olmanın getirdiği net duruşlarınız, işte o konuda işte fikrinizi değiştiremediğiniz bazı konular vardır. O yüzden eşiniz de bu konuyla ilgili gerçekten çocuklarına çok düşkündür. Bütün anneler düşkündür. Onların dedikleri doğrultusunda bu konular iyice onun kafasında büyümüş ve ayrılmaya karar vermiştir.
Ne yapsın peki?
Siz kızlarınızla aranız iyiyse Kızlarınıza ne söylemek istediğinizi söyleyin. Damadınızı değil, kızlarınıza söyleyin. Kızlarınız annesiyle konuşsun, oğullarınız değil. Bir kere sizi baş başa getirmeye ve kendinizi anlatmaya çalışsınlar. Ve siz ona benim söylediklerimi anlatın. Ben hep bunu düşündüm deyin. Çocuklara para vermenin onların ilerleyen dönemlerde bunun kıymetini bilmeyeceği ve çok emek sarf etmeyeceği yönünde düşüncelerim oldu. Belki ama sen de haklısındır. Gel birlikte karar verelim neyi vereceğimize. Ben de çok inatçı olmayacağım deyin. Bunu kızınızla söyletin, olur mu? Kız çocukları birazcık daha anneyle ikna etmek konusunda hem de sizinle arası iyiymiş, daha net durabilirler. Kızınıza söyletin siz ne söylemek istiyorsanız.
Ama yani benim de bu hayattaki, yaşamdaki tecrübem, hiçbir kadın işte kocası çocuklarına yaşarken malını bırakmıyor diye ayrılmaz yani.
Yok, altta başka dinamik vardır.
Başka, mutlaka başka bir neden vardır.
Mutlaka bir kişilik yapısını beğenmiyordur ya işte cimri diyordur, inatçı diyordur.
Bir şey vardır. Ama çok seviyor. Allah inşallah sevdiğinize, eşinize, sevdiceğinize, biricik karınıza kavuşursunuz. Duam sizin için olacak. Neden böyle kıymet bilmeyiz bilmiyorum, değil mi? Sevdiklerimizin, bizi sevenlerin. Niye bilmiyoruz anlamıyorum. Eldeki kuş her zaman en makbul. Ama bizim gözümüz hep daldaki kuşta.
Dışta. Doğru. Hep elimizdekinin bilmiyoruz kıymetini. Hiç gidecekmiş gibi gelmiyor ya bize. Ya da işte çok bize ilgi gösteren, sevgi gösteren, aynı şekilde yatırım da yapan kişi bizi çok seviyor diye biz böyle çok bir güvende hissediyoruz kendimizi ve ona istediğimiz gibi davranmaya başlıyoruz. Aslında en kötü şey bu.
En kötüsü.
Yani biz aslında bizim elimizde olana, bize sevgi verene, değer verene en iyi davranmamız gerekirken gidebilecek olana, dışarıdakine çok daha iyi davranıyoruz. El iyisi kavramı bu aslında.
Bu. Aynen öyle.
Evet. Yani bizde olmayana iyi davranıyoruz. Bizim en iyi davranmamız gerekene de nasıl olsa elimin altında diye kötü davranıyoruz. Ama hiç unutmayın, sessiz atın tekmesi pek olur derler.
Pek olur. Doğru.
Onlar hiç dönülmeyecek şekilde gidiyorlar, biliyor musun? Döndürmek zor oluyor.
Allah kıymet bilenlerden olmamızı nasip etsin.
Amin.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hayırlı yayınlar Nur abla.
Öncelikle şunu rica edeceğim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Televizyonunuzun sesini kısar mısınız? Bizi telefondan duymaya çalışın.
Evet, şu an evet, televizyon sesi kısık, çocuğumun TRT çocuğu.
Tamam. Dinliyoruz sizi. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar, hayırlı günler dilerim.
Çok teşekkürler.
Ben Esra ablaya eşim hakkında konuşmak istiyorum. Gerçekten 7 yıldır ben anlamış değilim, yani çözmüş değilim. Hani kişisel gelişim kitapları da okuyorum. Yani Esra ablanın kitapları dışında kişisel gelişim kitapları da okuyorum. Kendim geliştirmeye çalışıyorum. İki çocuğum var.
Nedir problem? Neyi anlamadınız 7 yıldır?
Eşim çok değişken. Yani nasıl diyebilirim ki? Sabah başka, akşam başka. Ya da sabah Laf sokuyor diyelim. Akşam bir bakıyorsunuz can ciğer kuzu sarması.
Hı hı.
Ya da diyelim ki kaynanamın yanına gidiyoruz. Kaynanamın yanında bana düşman kesiliyor. Beni karşı saf belliyor. Eve geldik mi ben öyle birisi değilim diyor. Sen beni yanlış anlıyorsun diyor. Ya da diyor ki diyor sabah sabah.
7 yıldır böyle mi davranıyor kocanız size?
Efendim?
7 yıldır kocanız böyle mi davranıyor size?
7 yıldır böyle davranıyor. İlk 2 yılımız zaten sen bir şey bilmiyorsun, sen bir şey yapamıyorsun, sen temizlik bilmiyorsun, kadınlık bilmiyorsun, şöyle yapamıyorsun, böyle yapamıyorsun diye zaten 2 yıl boyunca birbirimize alışma sürecimiz geçti.
Hı hı.
Aşağılama süreci, ezme süreci, işte sen bilmiyorsun süreci. Ona rağmen de ben bugüne kadar işte kendi eğitimimle, kendi öğrenmiş geçirmişliğimle, yani 22 yaşındayım ama iki çocuğum var. Ona rağmen yani yine bugüne kadar hani ben senden eğitimliyim diye hiç bugüne kadar ağzıma almışlığım yok.
Şu anda mı 22 yaşındasınız?
Evet, evet.
7 yıldır evliyim dediniz. Kaç yaşında evlendiniz?
98'liyim.
Tamam.
Hı hı.
Kaç yaşında evlendiniz?
Kaç yaşında? 19 yaşında evlendim.
7 yıl.
19 yaşında evlendiyseniz şu anda 22 yaşında olamazsınız.
3 yıllık evli.
Evet, pardon. Kendime şu an 24-25 olarak görmediğim.
<laughs>
<laughs>
Çok tatlı, yaşını küçültüyor.
Yani biraz daha küçültmeye çalışıyorum.
<laughs> Tamam peki. 19 yaşında evlendiniz peki.
24 yaşındayım.
Evet. <laughs> Yani kendisi de şu an 31 yaşında ve yani 7 yılıma gireceğim diyebilirim. En büyük yani birin...
Peki sizi bu kadar aşağılayan bir adamla iki tane çocuk yaptınız bir de, değil mi?
Evet, evet, evet.
Evliliğinizi kurtarır düşüncesiyle mi yaptınız çocuklarınızı?
3 yıl arayla. Efendim?
Evliliğinizi kurtarır düşüncesiyle mi yaptınız çocukları?
Yok, evliliğimi kurtarırcasına değil. Ben 3 yıl arayla işte bir arkadaş, yani benim çocuklarım bana karşı biraz arkadaş olurlar. Belki bana karşı işte daha ılımlı yaklaşırlar. Belki ben onlardan sevgi görürüm diye bir oğlum vardı. Bir de kızım olsun Rabbimden istedim.
Allah bağışlasın.
Yani kızım da oldu çok şükür. Kızım birazcık babasıyla bağımlı, yani oğluyla da bağımlı. Çocuklarına karşı hiçbir şeyini takdir etmez. Ama bana karşı işte sadece paramı verir ve sen ne yapmak istiyorsan yap. Ama yaptığında da işte fuzuliye kaçma, aşırıya kaçma.
Evet, anladım.
Sen
Siz eşiniz tarafından hiç değer görmüyorsunuz. Vaktimiz kısıtlı olduğu için hemen uzmanımıza bırakacağız.
Hı hı.
evet.
Eş tarafından hiç değer görmüyor, hiç sevgi görmüyor. İki tane çocuğu var.
Bu ilişki nasıl düzelir? Teşekkür ederiz.
Evet.
Tamam.
Evet, evet.
Teşekkürler. Şimdi şunu söylemek lazım. Sadece para veriyor olmak ya da sadece o evliliği idame ettirmek için evin geçimini sağlıyor olmak bir kadını tatmin etmez. Yani bir erkeği de tatmin etmemeli ama erkek o işin rutini içinde daha çok tatmin olabilir. Kadını tatmin edecek şey sevgi görmek, ilgi görmek, değer görmek, onun dışında sarılmak, dokunulmak, beraber sohbet edebilmek. Eğer bunlar yoksa o evliliğin içinde kadın eksik kalıyor. O yüzden burada yapmamız gereken şeylerden biri bir kere eşinizle konuşmanız. Şimdi bazı erkekler maalesef eşlerini değersizleştirerek, onu değersiz hissettirerek, yani güzel sözler söylemeyerek, böylece şımarmasın diyerek değersizleştirerek evde tutmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Yani onu iyi hissettirmeyerek, onun da inanmasını sağlayarak ondan başkasına gidemeyeceğini düşündürtmesini sağlıyor. Siz burada eşinize şunu konuşacaksınız. Bak, ben seni seviyorum. 2 tane çocuk yaptık. Bizim yaşımız daha çok genç. Ama benim dokunulmaya, temasa, güzel sözler duymaya, senin tarafından sevgi görmeye ihtiyacım var. Geliyor bazen gece yatıyorum, işte ben sana bakıyorum, böyle saçını okşa istiyorum, ben senin saçını okşayayım istiyorum. O sevildiğimi görme duygusuna benim çok ihtiyacım var. Hatta deyin ki çocukluğumda da ben bunu çok görmedim. Ben bunun eksikliğini seninle tamamlamak için evlendim. O yüzden bu benim eksik tarafım kalıyor ve ben bu evlilikte artık bu olmadığı zaman kendimi mutlu hissedemiyorum. O yüzden konuşarak talep edin. Yani benim ihtiyacım bu. Bana paramı veriyorsun, alışveriş yap diyorsun. Ben kendimi geliştiriyorum, çocuklarıma bakıyorum ama bu bana yetmiyor. O yüzden en çok isteyeceğimiz duygu, biz taleplerimizi söyleyeceğiz, isteklerimizi söyleyeceğiz.
Hı hı hı.
Ondan sonrasında karşı taraf yapıyor yapmaz ama biz istediğimiz noktayı söyleyeceğiz. Eleştirmeden istediklerinizi söyleyin.
Evet Esra, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bugün yine ilişkilerimizle ilgili bize çok güzel aydınlatan, yön veren, ilişkimizi canlandıran bilgiler verdi. Yine lütfen sosyal medyada bizi topa tutmayın, olur mu? Yani bak kadıncağız açıkladı bütün duygularını, bütün içtenliğiyle.
Evet. <laughs> Evet.